Evet, yeni bir okul yılı. Bakalım kim ne kadar değişmiş.
Ne haber? Bak sana bir soru.
İyi.
Hangi para havaya atıldığında en yavaş düşer? Paraşüt. <laughs> Benim hemen Cenk'i bulup bu espri yapmam lazım. Duyunca bayılacak.
Ve kimler ne kadar değişmemiş.
Önüne baksana sen. Ne dedin sana? Ne dedin? Ha ne dedin?
Bir şey demedim.
Bak hala konuşuyor. Seni var ya ağzını cart diye yırtarım, tamam mı? Tamam mı? Bırakın beni! Bırakın beni, öldüreceğim bunu ben ya! Elimde kalacak ya!
Allah Allah. Ne oldu bu kıza? Aa, ne yaptım ki? Benim hemen Selim'i bulmam lazım.
Günaydın prenses.
Berk, ne işin var senin burada?
Hasretine dayanamadım. Bu sana. Telaşlanmana gerek yok. Beni kimse göremez. Ama havada asılı duran bir çiçek görürlerse de yeteri kadar şaşırırlar, haberin olsun. Ee cevabını bekliyorum. Yarın demiştin, yarın oldu işte.
Ben...
E hadi.
Benim hemen gitmem lazım.
Ne güzel koşuyorsun.
Ne haber Tuğçe?
Şimdi ne haber olduk ha? Şimdi ne haber olduk demek ha? Ah!
Ne haber Selim?
Bak hala ne haber diyor. Tutmayın ikisini de, tutmayın. Tutmayın. Ay, gel buraya. Bırak beni. Tutmayın beni. Ah! Ah!
Abi ne olmuş böyle bu kıza ya? Ne bileyim abi, ben de anlamadım.
Ee?
Ne güzel bir gül öyle. Biri mi verdi?
Yo, yerde buldum. Ee?
Ee ne?
Dün akşam...
Dün akşam konusunu hiç açma istersen Ayşegül.
Ama...
Bakıyorum da gülünü hiç bırakamıyorsun. Belli ki önemli birinden. Hı hı.
Yavrucuğum herkes yerine geçsin bakayım. Bu ne laubalilik böyle? He? Bu ne laubalilik böyle?
Hocam nasılsınız? Hocam nasılsınız?
Artık dersleri böyle kaynatmanıza asla müsaade etmeyeceğim. Çünkü karşınızda artık yepyeni bir Hulki Hoca var. Atak, korkusuz. Ona göre dersimiz fizik.
Ders mi? Ya yeter ya yeter. Ders, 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 ders. Bıktım artık dersten ya, yeter ya. Bırakın, bırakın beni ya, yeter ya.
Hocam, cesur, atak, korkusuz diyordunuz.
Ya. <laughs> Ah Hulki ya. Çocuklara karizma yapacağım dersen böyle bütün sınıfa maskara olursun işte. Dersimiz fizik çocuklar.
Evet çocuklar, şimdi eksiksiz şu formülü yazıyorsunuz.
Evet. Duydunuz zilin sesini, süremiz sona erdi.
Bir başka fizik Hı? dersinde yine beraber olmak dileğiyle. Bizleri kırmayıp bu ders için ta öğretmenler odasından gelen Hulki Hoca'ya büyük bir alkış. Bravo hocam.
Bravo.
Bravo hocam. Bravo.
Bravo.
Bravo hocam.
Yine yepyeni bir fizik dersinde hep bir arada olmak dileğiyle. Hepinize sevgiler, saygılar.
Buyurun.
Hocam buyurun.
Ben geldim.
Berk?
Ayşegül kiminle konuşuyorsun sen?
Ee, şey, hiç. Hiç kimseyle.
İyi.
Hmm.
Aman neyse, benim zaten Cenk'i bulup espri yapmam lazım. Bahçede görüşürüz.
Tamam.
Cenk!
Hala cevabını vermedin.
Ya Berk, e, benim biraz daha düşünmem lazım. Bir de biriyle çok önemli bir mesele konuşmam lazım.
Ama ben gözlerimi senden ayırmadan seni seyretmek istiyorum.
O zaman ben de sana fotoğrafımı yollarım.